Bir dakika. Selam arkadaşlar. Şehir yapıyoruz diye bir haritam var. Şehir yapıyorduk yani dün yeni bölümünü atmıştım işte bugün veya dün. Yeni bölümünü şimdi yeniden çekiyoruz. Bu dün az önceki ilk videoyu dün çekmiştim ama bugün attım. Unutmuşum atmayı. Bugün yeni videosu daha gelecekti. Yani kaçırmayayım diye yaptım. Bunu yapar yapmaz atacağım. Şimdi şehir yapıyoruz, haritamıza gidelim. Şehrimiz mükemmel olacak. Girdiğinde ben size haber veririm. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yapmayı da unutmayın. İlk dört yorum atana tabii ki de kalp bırakırım. Her videolarda hep böyle olacak. Aa, girdi lan. Neyse. Hadi gir. Hadi gir. Girebilirsin. Girebilirsin. <clears throat> Hadi gir. Heh, haydi anam. Ha doğru arkadaşlar, siz videoya başlamadan önce ben videoyu açtım zannetmişim. O yüzden yan altları böyle kuars yapmıştım. Ama böyle oldu. Sesi de kıstım. Şey duymayın diye çok sesi. Öbür videoda bazı yerlerim sessiz çıkmış. Elim mikrofonumu kapatmış. O yüzden dedemin sesleri. Kedi var burada da neyse. Girelim. Burası otel gibi olacak. Nasıl otel gibi olacak? Buraya bir yerler koyacağım işte. Şuraya yemek yerleri. Şuralara da bir yerler. Buraya daire alma yerleri falan koyacağım. Buraya bir şeyler falan koyacağım işte. Yani yaptığımızda size gösteririm. Bir dakika, şu toprakları atalım. Karakterlerim de şekil. Bir sürü karakterlerim var benim. Neyse. Şunları alalım. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Kapıyı böyle. Meşaleyi böyle. Ya da lan ben şeyle yapacağım ya. Kapanır açılır ışıklardan var ya, onu nasıl yaptığımı da size gösteririm. Çok cam var. Bu cama gerek kalmadı. Hepsini ince camla halledeceğim ben. Böyle. Şunu atalım. Şu anlık ona gerek yok.
Şimdi nereden alacaktık? Yine sesler geliyor maalesef. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Değil mi? Doğru değil mi? Aynen doğru. Kılıcı da kırmamak için alıyorum. Bunları kırmamam. Normalde kırıyorum böyle de. Vay besinin. Neyse sakiniz. Şimdi yapalım yerlerimizi. Hmm. Yaptığımda ne de yaparak göstereceğim. Ben çok şey yapıyorum ya. Acemiyim dermişim. Ben Minecraft'ı dört yıldır oynuyorum. Böyle mi getireceğiz? Tamam. Arkadaşlarıma da gelecek. Ama bu bölümlere nasip olmadı tabii ki de. Neden bu bölümlere nasip olmadı? Çünkü olmadı. Çok açıklayıcıydı. Atları da şöyle mi yapsak? Güzel olur aslında ya. Böyle. Geçiş yapmayacağım. Direkt üstten atlayacağız. Şuraya köylüler de koyacağım. Köylüler. Bir de mod indirsem ne olur ki? Aslında bende bir sürü mod vardı da artık mod yok. Çünkü sildim, oyunu yeniden yükledim. Mod olmadığı için de böyle oluyor. Sesim yine bazı yerlerde kesik gelmiştir. Yine özür dilerim. Şuralara yemek yerleri yapacağım. Neden kapattım ki? Şurası açık kalsın. Yok, aa, aa. Burası açık kalsın. Lan. Bismillah ya. Anasın. Oh tamam. Şurayı da açık bırakalım. Buraya yemek yerleri yapacağım. Şu anlık bunlara gerek yok gibi ya. Aynen aynen. Şu anlık bunlara gerek yok. Sessiz konuştuğum için böyle geliyor. Şimdi kılıç yine burada duracak. Fırlatıcı nerede? Fırlatıcı, fırlatıcı. Fırlatıcı alalım. Hemen. Ne dolabı yapacağım? Ben onlara uğraşamam artık. Sandık al şuradan bir tane. Uğraşamam artık ben.
Ana yanlışlıkla bastık. Şuralara yemekler koyacağız. Buralara da ne bileyim işte koyarız işte. Abba. Şimdi bunları en son mu halletsek şimdi mi koysak diye düşünüyorum. Şimdi koyalım. Şuraya. Ana. Pişmiş. Tamam. Her şeyden azar azar almayacağım. Hayvan gibi dağıtacağım her yeri. Hmm, şuradan koymuş muyuz? Koymuşuz. Her şeyi hayvan gibi daldırıyorum. Son olarak da bir tane böyle atalım. Bayağı ilk biftekleri dizelim. Bu kadar mı biftek aldım lan ben? Yo. Ben bayağı biftek al, bir biftek aldım. Şunları da koyak. Az mı yemek almışım ya? Ama bayağı var yani. Sonra paylaştırsam ne olur ki? Aynen lan paylaştıracağım böyle. Rast otuz bir denk geldi. Tamam, böyle mükemmel oldu. Bu sefer de kardeş, kardeşimin sesleri geliyor. Böyle böyle yaparak doldurmaya çalışacağız. Yeter mi lan gerçekten? <laughs> Yetmez diye düşünüyorum da. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Şöyle yapalım. Ne kaldı başka? Şunu şöyle. Şunu böyle. Şunu şöyle. Şunu böyle. Şunu şöyle. altmış dört şundan kalmış. Bütün altmış dörtlükleri paylaştırdım. Şimdi bunları da böyle paylaştıracağız. Neden? Daha fazla ölsün. Anam. Köydeyiz. Her yerde sinek var lan. Şunu da şöyle koyalım. Mükemmel oluyor. Mükemmel paylaştırdım. Mükemmel. Tamam, burası bitti. Sü. Buraya, buraya ne koysak? Buraya kaybolan eşyalar. <laughs> Mükemmel.
Hemen ya. Kaybolan eşyalar, sanki okuldayız. Kaybolan eşyalar. Tamam. Kaybolan eşyalar mühemmel yazdım. At gitsin. Ana! Şunu koymamışım. Neden? Bir tane diye fark etmemişim ha. Aynen lan. O şeylerden de almadım değil mi ben? Şimdi alalım. Puh. Altın elma. Geç. Öyle bir şey yok asla. Altın elma diye bir şey yok bu hayatta. Bir tane bir, bir tane.
Allah'ını seversen sen bari durun ya. Az işim var be.
Böyle. Hemen paylaştırmıyorum. Hemen paylaştırmıyorum ya. Bak böyle yazdım. Bunu da en azından bas. Hemen paylaştırıyorum. Helal olsun. Anahtarlar diye bir bölge yapacağım. Kaç katlı yapacağız? Dur. Şunun çevresine bir bakayım da. Efendim? Ne?
Sen ay bir aşağı git de gel ya.
E ben oyun oynuyorum. Şarjım yirmi bir ama olmaz. Allah arkadaşlar yalan söylemek zorundayım. Aşağı inmemek için yalan söylemek zorundayım. Şimdi devam edelim. Devam edelim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. üç tanelik yapalım. Ayıralım böyle. Mükemmel yaptım. Bak, kırmamak için işte. Ya ne yapıyorum ben ya? Heh. İşte böyle. Mükemmel yapmıyor muyum ben ya? Video kaç dakikalık olsun? yirmi dakikalık. Hadi bakayım. Yine sesler geliyor. Yemin ederim yarın ses olmayacak. Odamda çekeceğim lan. Yetti artık. Neyse. Şuraya köyleri bıraksak kaçabilirler mi? Ne sonra tabii kaçarlar. Ama buraları böyle yapmayıp şöyle yaparsak çitler alıp böyle yapsak mah kaçarlar.
Kaçsınlar da göreyim şimdi. Ama yanları da çit yapmamız lazım olacak ya. Buralara çit yapmamız hiç mi yapmasak? Evet efendim, aynen. Ben edit demeyi pek beceremiyorum. O yüzden edit koymuyorum. Edit koysam bu videolar var ya, patlamak ne kelime, uçururum havaya. Ya mükemmel yap. Yanlara çit yapmamız lazım. Böyle yapsak. Aynen böyle yapacağım. Hadi bakayım. <laughs> Şuraya. Ana. Lan. Lan. Köylü. Zombi köylü mü? Baltalı köylü mü? Tabii ki de çağırır köylü. Evet, sen olmadın. Ee, bu da olmadı. Hep balıkçı geliyor. Normal bir köylü yok mu? Nene. Kitapçı nene. Bu kim? Okçusun değil mi sen? Aynen okçusun. An zıplayacaktım, vurmak zorunda kaldım. Ama bak bu olur işte. Demirciden adam olmaz. Çünkü demirci ne? Şuraya geçersen bir şey yapmayacağım. Oyun dondu. Şuraya geçersen bir şey yapmayacağım. Öl. Geçmedi. Geçseydi bir şey yapmaz. Lan yeter. Yeter lan. İlk buraya geçene öldürmeyeceğim. Abicim gel. Al. Nene. Yavrucuğum. Annemi istiyorum. Neyse sen de öl. Tamam. Şuraya geçsen tamam. Şş, bana bak bana. Alo. İlla size takas yapmak zorunda mıyım? Zorundaymışım. Yapmak zorunda değilim. Keşke bunlara ip bağlanabilse. Böyle köle gibi gezdirirdim. Köylere gerek kalmadı. İkinci kata başlayalım mı? Daha dur. Bir de ben hazırlamadık. Bunu şöyle yapalım. Üst katı çıkan mükemmel bir merdiven tasarlayacağım. İyi izleyin. Bu merdivenden daha kimse tasarlayamadı. Tasarlayamazdı. Ya Rabbim amına. Tövbe tövbe. Video dondurup geliyorum.